This is Team 3, heading to the pharmacy.
Selamlar dostlar.
36 level'a
Bölüm başlıyor. Osman abiyle devam ediyoruz. Fransa'ya geldik.
Barcelona, Montpellier, and Dubuque, all gone in a day.
Fransız direnişçileri olarak bir şey yapacağız. Ne yapacağız bilmiyorum.
475K. That's almost 20 kilometers per hour.
Ne yapıyormuşuz abi?
Without stopping.
bilmiyorum. Bakmadım bile. Skip ettim geçtim.
Ben sarışın ablayı aldım.
Calm down, man. Count your breaths.
Nah, let him stress.
Bakalım ne verdi silah?
It
Bu mu
Bunu vermiş.
sharpens him.
verdi silah?
He.
You're a piece of shit, terrorist.
Aa ne lan, manyak gibi silah vermiş.
Yok ya.
But you love me.
Tek atıyor bu da. Tek tek atıyor.
Değişelim hadi, atıyor. Değişebiliyor muyuz silah?
<laughs> Yok keşke olsa. Neyse. Bunu bir yerde bulduğumuzda değiştiririz o zaman. Yaklaş abi yaklaş. Yakın dur.
Looks like somebody left the stove on in Fort Saint-Jean.
Sen de Fransız aksanlı kırmızı şapkalı kırmızı etekli ablayla
Time for a little parkour. Cover blown! Move!
senin tek tek atma şey.
Ulan tek tek atan bende bir tek tek atan vardı.
Give me a sec!
Keşke o tek tek atan çıksa gene.
We've got company.
Kovboy gibi her tarafa sallayasım var böyle.
We find those meds and get out.
Diye.
First team could still be alive. This isn't the rescue mission.
I'll decide who I rescue.
Sol taraf sağdan geliyorlar.
Reloading!
Temiz. Bir sağdan daha bir grup gelmeye çalıştı. Buna Abraham Tank.
If it's a mega swarm, expect contact with outer waves in advance.
Var mı burada bir şey? Yok.
Breaching Charge buldum.
I have a visual on the pharmacy.
İyi, süper.
Six!
Lurker.
Lurker's dead!
I'm reloading! Thank you!
Tam silah değiştirirken.
Vermemişim burada silah bile.
Yok, hiçbir şey yok ya. Ses geliyor. Nereden geliyor?
Going into the pharmacy. Jeremy, pharmacy has been picked clean.
Geldim. Geldim, geldim, geldim.
Double shotgun var.
Team 2 is already reporting heavy contact.
Neyse.
Onu alabilirim ya.
Body here. It's Marcel.
Searching for meds.
Fantezi olsun.
The meds we're looking for will start with the letter C, E, F.
Tamam mısın?
Tamam, ben search ettim birini.
Lurker! There! Boom! Put him down!
Sağ taraf.
I see a screamer!
Soldan da geliyor.
Someone pump!
Arkamdan geliyor.
Oh, sıkmışım.
Oy, oy abi yardım. Yardım, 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 yardım.
Geliyorum, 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 geliyorum.
Yatırdılar beni.
Good job.
Yıldılar beni, yattır beni, başı başı yattır beni.
Found another body.
Silahla Monaco.
It's ready to go! Explosive stop swapping out!
Tamam.
Önce bir bakalım şuralara. Ağır. Shotgun verdi.
Branşlık alan var şurada ama. Gene hiçbir şey yok.
We need those meds.
Gene hiçbir şey yok.
Keep searching.
Şuraya bakalım.
Got some. Incoming!
Bir tane burada var.
Bir şey aldım herhalde.
Don't make a sound. Jeremy, Team 3 moving to the church.
Bunu da ben aldım.
Ne vardı orada?
Ya işte şey arıyoruz ya.
We came for the meds. We'll find them. We need those meds. Keep searching.
Hı.
Ne bu?
El bombamı bulduysak sıkıntı yok.
This one has meds.
Yok yer.
Good riddance.
Arkadalar.
Arkadakiler search etmem lazım. Yapabileceğim çok fazla bir şey yok.
The bell! Let's move!
All teams, swarm incoming. Return to base now.
We're coming. Can you hold the northern gate?
Bizi şeye çağırıyorlar abi.
Gel bu tarafa doğru.
Base'e çağırıyorlar.
Abi bir dakika mermi alayım.
I'm reloading!
Abi. Buralara iyi baktın değil mi abi sen? Herhangi bir sıkıntı şey yok kaçırdığımız.
Yok yok.
Yok. Tamam. Base'e çağırıyorlar. Base.
Hı, kutu buldum.
Güzel bir silah çıksın. Güzel bir silah çıksın.
Al sırtındaki makine tüfeği al.
Let's see what this can do.
Tamam tamam.
Al şu kullan.
Aynen. Ben de onu seviyorum.
Hell yeah! Go! You'll get us all killed!
Team 3, swarm is closing on northern gate. Hurry!
Geldik geldik. Çağırıyorlar. Hurry hurry. Ne mübarek adammışız böyle. Karim nereden geliyorsun sen öyle? İşi garantiye almak için bir tane daha sıkacaksın kafasına. Zombinin.
Hold your ground!
Neredesin abi?
Reloading!
Geliyorum senin oraya. Geçen sefer burada bir sürü kavga etmiştik ya.
Heyecan müziğini verdi.
Who the fuck is guarding the north gates?
Hoppa. Sağda sağda.
There's no one left.
Abi gel mermi silah. Oh be.
Negative. We can't let them pass these gates.
Ben keleşimi buldum gene.
Team 3 digging in.
God help you, Team 3.
Tamam, auto turret'i de buldum.
This shitty world doesn't deserve you.
Başka bir şey yok zaten abi. O var.
Burayı mı koruyoruz biz?
Only in France, the guys guarding the gate go on strike.
Evet, burayı koruyoruz.
Şurada bunu kullanırsa breach açayım mı?
No more bull!
Vallahi aç gitsin ya.
Açtım Allah.
Vector is gone.
Açma. Şurada depo yapayım.
Auto turrets up.
Ha, yukarıyı şey yapacaktık ya. Abi burada iki tane şey var. Gel.
Found a defense kit.
Kurma sandığı var.
Ha, dur bir saniye abi. İki tane kurma sandığı var da. Şurada şey açmam lazım benim. Bir tane
Kurma ama.
Mortar set.
Kurma ama gel. Al bir tanesini kurma.
14 saniye, 13 saniye, 12 saniye, 11.
Swapping out.
Kurmuyorum ha.
Ben kurdum abi. Hiç kurma istersen. Auto turret falan var.
Defense kit.
Tamamdır.
Nereden geliyorlar? İki tane makine tüfek var.
Şu sağda da bir yer var ya.
Siz yukarıyı kurun. Ama ilk buradan geliyorlar.
Yeah, okay.
Swarm on the street!
Auto turret activated.
Abi şu auto turret'ı kurdum şu tarafa. Şimdi burada bir sandık daha buldum ya.
Found some defenses.
Tamam. Çok sıkışırsak birini kurarız.
Hold this for me. Reloading.
Yanına geldim. Zor ya bundan geçmek. Öbür taraf.
El bombası almam lazım, bekle.
Öbür taraf.
Tamam, el bombası aldım.
Geliyor. Geliyor.
Gelsinler.
Mortar atacağım abi. Çok yakına girme.
Ha, şurada da mortar var.
Çok yakına girme.
Makine tüfek ama orada.
Shoot me! Shoot them! They shall not pass!
That's all you've got?
Çok girdin abi. Çok girdin abi.
Swapping out.
Salak tabancayla savaşıyorum oğlum ya. Güzel bir silah bulamadım ki.
Arkada silahlar yok mu var? Niye almadın abi onları? Şey tarafında mermi yüklediğimiz yerde var da.
Need ammo.
En azından makinalı tarzı bir şey alsaydın. Nereden geliyorlar?
Arkadan.
Infector sighted.
Vay çakal.
Jeremy, we're good.
Tamam. Başka var mı?
Nothing's squirming out here.
Yok.
That was the first wave. Team 2 is still taking heavy losses.
Evet.
They need help.
Her yere de biz koşuyoruz. Emir gibi.
Approaching Cours Julien. The square.
Şurada şey var. Sırt bombası var abi. İstiyorsan al bak.
Ben koydum ya.
Ha sen mi bıraktın? Var mı orada bir şey?
Assault Rifle.
Şu yan tarafa bakalım. Gel gel, girme girme. Şu tarafta bir yerler var da. Kutu mutu. Nerede kutu gözüküyor? Şurada var.
Burada.
There's got to be some.
Bir tane de şurada var gözüküyor. Ha, burası branşlar içindeymiş. Burayı açmadık zaten.
SMG aldım varla.
Al al abi, SMG'dir. Başka yer yok. Tamam abi, bu tarafta yok binane. Bu ne? Gel.
Benim üzerimde hala bir tane şey var. Turret var.
Bende de var bir tane. Auto değil ama turret var yani.
SMG'ye bak anasını satayım.
Where are you, Team 3?
Azıcık bekle.
Still moving, encountering infested everywhere.
Ufak tefek adam öldürüyorum ya. Sıkıntı yok.
Porte Niolon is reporting a swarm like we've never seen before. We need you at the square.
Geldim.
The army left weapon caches there when they withdrew.
Arkanda.
You've got to help Team 2 recover those weapons.
Hadi benim advanced silahımı ver ya artık. Baygınlık geçireceğim ha.
Verin Osman abinin küçük eniştenin silahını.
Bu ne? Assault shotgun.
Var mı güzel bir şey?
I'll take that.
Ha, bu daha iyi.
Neyse fena değil. Ben de böyle tek tek attığımı seviyorum.
They're coming!
Da benim asıl silahım o değil yani.
Bombalı.
Reloading.
Geldiğimiz yerden geliyor bir sürü. Aha Toraman. Osman abi gelirse kezledi.
Dead.
Allah seni kesti. Abi o kırmızı mini etekle gezersen öyle.
Time.
Çocuğu.
Toraman, Toraman sana geliyor.
Sure. Scratch one bomber.
Dezenfekte. Dezenfekte.
SMG'yi bıraktın mı sen geri oraya?
Hı? Ben SMG almadım.
SMG'yi bıraktın mı?
Bende AK var şu an.
Hayır yardım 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 geri gel.
Neredesin?
Geri gel geri gel. Çabuk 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 çabuk.
Sen ne ara geldin buraya, az önce yanımdaydın ya.
Oğlum SMG'yi almaya gidiyorum dedim ya.
You'll do.
Watch your aim!
Bekle şimdi 2 dakika koruyun beni.
Watch out! Infector!
Medikit alayım.
Kill the infector.
<coughs>
That will keep me going.
Tamam.
Tamam mısın?
Haydi gidelim.
Hadi. Mermi almam lazım. Nerede vardı burada mermi? Şurada kutu gözüküyor.
Burada burada. Mermi burada. Burada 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 burada.
Şurada nerede kutu gözüküyor? Dur abi dur. Şurada bak bir kutu daha var. Allah Allah. Bu kutu nerede gözüküyor ya haritada?
Şurada bir bomba kutusu var.
Yok, açılmamış bir kutu gözüküyor şurada bir yerde ama. Abi
Everyone's...
Sen nasıl görüyorsun haritayı?
nereden gözüküyor? Haritada solda gözüküyor. Belki şeydi, bunun klasından kaynaklı olabilir. Ha şey tamam, branşlı odaymış orası. Tamam devam et abi. Geldim. Branşlı odanın olduğu yeri gösteriyormuş. Ya bunun belki klasından kaynaklı ileride.
Ow! Disease, you idiot! I'm reloading!
Gel sol yukarı. Ha, tamam, buradan gelen olmaz.
Ha senin machine gun var burada.
Var benim sırtımda var. Öbür tarafa doğru. Paris yollarında.
Jeremy, we're moving through the shitty art museum.
Tamam ben şurada kapıyı ben tutuyorum. Arkanda bir şey geliyor. Bu sefer gelmedi ya. Tamamen random geliyor herhalde bir yaratıklar. Nereden gelecekleri.
Galiba. Şeyin olayı çok güzel ama. Mesela bende DLC var.
Yeah, I'm cold-blooded.
Sen DLC'yi almadan oynayabiliyorsun. Bu çok güzel bir şey. İstanbul'da da var ya bu şeyler, gökkuşağı merdivenleri.
We made it to the square.
Neredeydi hatırlamıyorum.
Where the hell is Team 2?
Eminönü tarafında bir yerdeydi galiba.
Şeyde bak. Karaköy Fındıklı'da falan var.
Galiba. Şuraya kurdum. Şunu aldım. Mortar.
Found a defense kit.
Mortarı nereye kuruyoruz?
Genellikle tam ortalarda bir yerde oluyor.
Try my dance floor!
Yok, sağda gösteriyor mortarı. Yes.
Don't make a sound.
Branch'ın varsa kur abi.
Mortar, ready to fire!
Yok.
Ben şuraya bir tane branch kurdum. Gel yanıma. Birazdan isteyecek çünkü.
Stand clear.
İnşallah şeyli ikili çıkar da.
Silahlara bakıyorum önce.
Aa bak gel, gel burada 3 tane kutu var.
Searching.
Belki aradığım bir şey çıkar. Auto turatik bir şey çıkmadı. Yok. Benim olduğum yeri görüyor musun abi?
Görmüyorum şu an. Bir dakika bekle.
Şu mortarın yanında bak.
Şurada bir bomba var.
Mortarın yanında bir şey var.
Hah, şurada bir kutu var.
Oda var.
Şimdi arka bir yere koyacağım diyeceğim ama arkada koyacak yer yok.
Buraya değil. Şuraya kuracağım. Burası bayağı tehlikeli. Şuradan hayvan gibi geliyorlar.
Bak şurada şu mortarın olduğu yerde abi şey var.
Buranın güzel.
Sandık var bak. Orayı bak. Birkaç tane sandık birden açıldı orada çünkü.
Hiçbir şey yok hacı.
The van is here. Cover them.
Neyse bomba var. İki tane.
Tamam.
Şurada bomba var.
Defend the one diyor. Geliyorlar.
Oo, bomba atamıyorum. Bombe, bombe, bombe.
Reloading.
Sağındayım. Nereye vuruyor lan? Sen çakmaktan yere vuruyormuşsun ya. Salak mıyım ben?
Bombe, bombe. Oley.
Biraz şöyle şey yapsam şu. Makinenin yeri.
Swapping out.
O makineyi şu karşıya atışmak için.
Nice work, team.
Aynen. Çok bir işe yaramıyor.
The gun lockers.
Gene bölüşelim. Biri senin biri benim olsun abi. Adamlar.
Tamam. Sağdakini ben aldım.
Tamam ben de öbüründeyim.
I made it to the locker.
Lurker! Incoming! You're putting us all in danger.
Olup olmadık yerden geliyor.
So much fucking noise! Coming!
Shouldn't take this long.
Hadi dayı hadi. Biraz hızlı çalışalım.
Reloading! No more bull.
Benimki açıldı abi.
Benimki de açıldı.
Biz ortalığı temizleyip alıp geliyorum. Ben kendim vurmadığıma şaşırıyorum. Seni vursam mı acaba? Yanındaki adam düştü. Yanındaki adam düştü abi sen.
Ya kaldırdım kaldırdım. Hacı. Düştüğünü biliyorum.
Ben kutuyu teslim etmeye gidiyorum abi.
Ama. Ha, sen ilk kutumu teslim ediyorsun.
Hı.
Bir tane daha. Senin
Aldım ben.
Benim aga düştü. Benim mermim bitmiş. Allah kahretmesin, benim mermim bitmiş ya.
Covering fire! Friendly down! Lurker! There!
Ben bunu da alayım agacığım.
Yardıma ihtiyacın var mı?
Birazcık. Mermim bitti çünkü benim mermi almam lazım.
Sol tarafta.
Pompalıyla biraz zor oluyor.
Incoming heavy!
Aha seninki geliyor.
Bull is dead.
Ok gelir. Aynen böyle.
Reloading.
Patlatırım.
Sol arkadan geliyorlar. Defended diyor. Kapıyı mı koruyacağız şimdi?
Silah var mı la buralarda?
From the street!
I'm reloading. Time for a heavy.
Heh, bomba atar. Bomba atar varsa sıkıntı yok.
You can't stop me!
Ya aslan abi vallahi. Gel lan Lurker.
Lurker! Coming! I was born for...
Get to the truck!
You're putting us all in danger.
Gel arkaya, arkaya gel.
Gel abi.
Jeremy, we're heading back.
Tamam.
We lost contact with Fort Mulon.
Paris'teki ilk günümüzde.
Gelenlere bak, gelenlere.
Eyvallah be.
Hey.
Last transmission was about the size of the swarm.
Arkadaşlar kanalı beğenin.
They couldn't see the end of it.
Abone olun.
Abi bu ne?
Wings won't hold, even with these weapons.
Videoyu beğenin.
Mulon's missile cover is critical.
Bizim zombiler kıçımızı yemeden kaçıyoruz biz bu bölgeden.
We have to reach them.
Görüşürüz hadi öbür bölüm.